Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kafa topunda arkadaşla birlikte kapışacağım. Arkadaş YouTube'dan istek istek yolla dedi. Lütfen lütfen gel falan. Oğuz bir iki üç Oğuz. O da dedi gel yapalım. Yapıyorum şu anda. Bir şey kullanmamış. Evet, bakalım nasıl oynuyorsun Oğuz. Oğuz. Bakalım nasıl oynuyorsun sen. Oo. Lan. Ya. Ne ya? Ayda mı yürüyorum? Ya nasıl yap? Evet, Oğuz çok iyi oynuyor. Bir tane gol attı. Aa, ya internet gitmesi. Şu anda çok kötü bir yerde olduğum için internet gidip geliyor direkt. Direkt. Bu da YouTube'da benim bir hayranım. Ya. Üç el yaparız. Hadi lan. Şu an o oyuna konsantre olmuş bulunmaktayım. O yüzden konuşmuyorum fazla. Yenmeliyim bunu. <laughs> Dördü yedi. Ah. Bir saniye kala. Yes. Sıra gücü de kalmadı ama. No, dört. Altın gol olabilir mi? Altın gol. Evet, altın golü verir ya. Hadi be. Tebrikler. Tebrikler gerçekten. Gel lan bir maç daha. Yeah. Evet, bir daha geldi. dört üç beni yendi. Tebrikler. Bir tane şundan kullanırım. Bir tane de bundan. Bir tane de bundan. Evet. Oğuz bir iki üç Oğuz. Ne yapak? Evet, o bir tane bir şey kullanmış. Acaba ne? Ya zıplamayı unuttum ya. Bir bir.
Bu arada yine introsuz girdim ya bak. Diğer videom dedim, diğer videom dedim, yine introsuz gidiyorum arkadaşlar. O yüzden çok özür diliyorum. Aslında çalışması devam ediyor, devam ediyor. Uf, olmadı be. Gol dört iki. Lan top nerede durdu ya? Hadi lan ekstra zaman yapayım bitsin olsun. beş iki. Hadi sana bak bir müddet verdim, ekstra zaman kullandım hadi. Hadi bakalım yenebilecek mi beni bak. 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 Sen beni bir sıfır yeniyorsun şu anda. bir bir olacak gibi gözüküyor bu saniyeden sonra. Gol. Hadi be. Döveyim seni. Hadi. <gasps> Lan ne oluyor bana ya? Bir ona bir, bir bu yana oluyor. Gol. Çüş çüş çüş, ne oldu lan ona? Kramponu bir yerde kaldı. Arda çıldırdı. Kramponunu yere attı. Çok yanlış bir şey yapmış sekiz yedi. Şimdi sıçtım derken maç bitti. Maç bitti. Yes be. bir bir. Hadi be. Çık reklamlarda ya. Ha. Evet bir bir. Bir maça daha var mısın? Evet geldi. Yine aynı şeyleri kullansam aynen de şöyleydi. Ya bu ne ya? Çabuk ol. Ben senin gibi ben benim amına tövbe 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 ya. Ben bağlan. Aa o da kullanmamışlar. Çok iyi bulmuş. Her seferinde böyle salaklık yaparak zıplamıyorum ya.
Uf. Gol dedi. Bu maçı kim yenerse şampiyondur hadi. Lan ya. Böyle bir şey olmuyor. Top onun kalesinin içinden geldi. Hoca ya. Hoca senin gibi. Cüneyt Çakır. Dünyanın en iyi hakemi yaptı ya adamlar. O kadar yani. Oh, kurtardı. Lan! Lan girdi ya. Tamam iki iki. Tamam iki iki. Bu da son el zaten. Lan. Bu maçta bittikten sonra zaten videoyu bitireceğim. Lan. Değmedim. Bunlar çıktı. Gol! Benim taktiklerden biri. Taktiklerden sıkılır. Ya. <clears throat> Olmuyor ki anasını ya. Ya bir tane daha yersem onu. Gol! Oğlum bu şampiyonluk maçı lan, yeneyim şunu bari. Hadi be, gir be, gir be. Yes, yes. Ya! Ya! Ya ne oldu ya? Sıçayım ben böyle şey ya. Top içinden geçiyor. Neyse, burada Oğuz'u da tebrik ediyoruz. Son saniyeki şey hata bug oldu. Neyse, biz yine de Oğuz'u tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. iki bir beni yendi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Benle maç yapmak için ismim burada R V P Hollanda. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.